Kanmak motorlu sessiz çakma makinesinin tanıtımı. Makinemiz lazer ışık, sensör, el koruma sensörü, emniyet sivici ve led ışıktan aydınlatma ışığından oluşmaktadır. Makinemizin burç içinde ana mil kızıl burcun içinde çalışmış olup boşluk oluşmasını engellemektedir bu burç. Sadece makinemizin ana milini haftada bir kere ince makine yağıyla yağlamanız gerekiyor. Yağlarken bir beze yağ sürüp buraları yağlayabilirsiniz. Fakat tozunu silin. Atölyenin tozu mile yağ ile birlikte yapışabilir. Makinemizin çalışma prensibi sessiz olup malın üstüne zarar vermemektedir. Açma kapama düğmesi kutunun arkasında olup kutu aynı zamanda sayaç görevi görmektedir. Vurduğunuz adeti buradan sayabilir. Makinemizin çalışması sessizdir. Makinenin malzemenin çakılması şu şekilde. Bu malzemeye kesinlikle zarar vermez ve aynı zamanda en hassas kumaşlarda dahi malzemeyi çakamama özelliği yoktur. İndiğinde bir ton vurur, malzemeyi çakar fakat malzemenin üstüne zarar vermez. En hassas boyalı çıt çıtlarda dahi boyasını kaldırmaz. Çünkü burada çakma özelliği milden ayarlanır. Mildeki ayar şu şekildedir. Kalıbın ayarı üstten ana mili indirirsiniz. Ana mili indirip ince son noktayı, son nokta şu, ana mil son noktası bu kadar olup buradan gerisini burada kontrayı açıp mil vidadan ayarlanır. Bu vidayı ayarlarken indiği malzemenin boşluğu bırakılır. Fakat burayı kontra yapılması unutulmamalıdır. Çünkü vidayı dişini bozar. Buranın ayarı yapılırken aşağıdaki kalıbın da ayarı kaçacaktır. Kalıp kaçtığından dolayı bunun ayarı da şurayı alttaki vidayı gevşeterek buranın hassas ayarı, kalıbın hassas ayarı yapılır.
Eğer malzemeyi ezerse makinemizin ayarı yapıldıktan sonra eğer makine ok yönüne dönmesi gerekiyor. Eğer ok yönüne dönmüyorsa bu derli bunun fazınız ters demektir. Fazının ucunu kahve ile mavinin yerini değiştirmeniz gerekiyor. Fişin ucundaki fişin ucunu da fazların yerlerini değiştirmeniz gerekiyor. Bu makine ile aynı zamanda delme olaylarını, delme işini, işte bu kuş gözü kalıplarını, pantolon kancasını, bunları çakabilme özelliğine sahip. Bunları çakarken kuş gözlerini malzemeyi hem delip hem de kuş gözünün üstüne zarar vermez. Aynı zamanda kuş gözlerine bunlar oynama şansı yok. Çakmama özelliği yok. Bir ton vurduğundan dolayı. Kalıp ayarını yapılması, bir daha göster kalıp ayarının yapılmasını. Mille oynandığı zaman ince noktada aşağıki kalıbın ayarı kaçacağından dolayı bunun da ayarı yapılması gerekiyor. Bütün ayar bu kadar. Bunu da kontrol yapıyorsunuz ki dişi bozmasın. Malzemenin üstüne zarar verdiği zaman bir diş yukarı alırsınız. Malzemeyi çakamadığı zaman bir diş aşağı alırsınız. Her indiğinde bir ton vurduğundan dolayı malzemeye çakamama şansı yok. En hassas kumaşlarda dahi malzemeye zarar vermez.